Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta onunla başlayalım. Geçen haftaki sohbetimde İstanbul'un büyük velilerinden ve tabiplerinden Merkez Efendi hakkında kısa bir sohbet yapmıştık. Ayrıntılarını bu haftaya ertelemiştik. Evet, dikkat ettiyseniz İstanbul'un büyük velilerinden ve tabiplerinden dedim. Velilik tarafı az çok bilinir ve Merkez Efendi Camii'nin yanındaki türbesi de çok ziyaret edilir. Ama tabiplik yönü, doktorluk yönü pek bilinmez. Halbuki Fatih Sultan Mehmet'in en değerli hocalarından biri olan Akşemseddin Hazretleri nasıl aynı zamanda tabip ise, doktor ise, hatta rivayete göre mikrobun da kaşifi ise, Merkez Efendi de aynı şekilde hem maddeten hem de manen doktordur. Zaten bir insan manen doktor olabilmesi için maddeten de büyük olması gerekiyor. Çünkü İslam iki tarafı da öngören bir dindir. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışın, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın hadisi bunu bize gösteriyor. Çift yönlü gideceğiz. Ve İslam aşırılıklardan uzaktır. İfrattan ve tefritten uzaktır. Vasattır. Orta yoldur. Buna eski dilde sevad-ı azam deniliyor. Şükürler olsun biz sevad-ı azama dahiliz. Orta yolu terk etmiyoruz. İstanbul'da padişah türbelerinden, daha doğrusu yanı başımızdan başlayalım. Eyüpsultan Hazretleri gibi sahabi türbelerinden, evliya türbelerinden başka sadrazam türbeleri, efendim Osmanlı hanımefendilerine ait valide sultan türbeleri çok sayıda var. Ama bunların yanı sıra onların bıraktığı eserler de var. Burası çok mühim. Mesela tarih itibariyle her büyük devlet gibi Osmanlı Devleti de 600 seneden fazla ayakta durduktan sonra mukadder ömrünü tamamladı ve süresi bitti. Ama Osmanlı ölmedi kardeşim, devam ediyor. Nasıl olur hocam? Eserleriyle devam ediyor. Hala Osmanlı padişahlarının, Osmanlı sadrazamlarının, Osmanlı valide sultanlarının yaptırdıkları eserlerden istifade ediyoruz.
Sultanahmet Camisi'nde namaz kılıyoruz. Süleymaniye Camii'nde namaz kılıyoruz. Efendim işte Galata Köprüsü'nden geçiyoruz. O Valide Köprüsü'dür aslında. Pertevniyal Valide Sultan yaptırmıştır. Efendim Şişli Etfal Hastanesi bir Osmanlı eseridir. Cerrahpaşa Hastanesi bir Osmanlı eseridir. Efendim bu kadar çeşmeler var. Sokak aralarında sebiller var. Daha bir hayli Osmanlı eserinden bugün de yararlandığımıza göre demek ki Osmanlı siyaseten sona erdi ise de eserleriyle yaşamaya devam ediyor. Zaten makbul insan kimdir? Eser bırakarak dünyayı terk eden kimsedir. Çok bilinen bir hadis-i şeriftir. İnsan vefat ettiği zaman dünya ile alakası kesilir, amel defteri de kapanır. Lakin üç sınıf insan vardır ki buyuruyor Efendimiz, onların sevap defteri, amel defteri kapanmaz. Bıraktıkları eserlerden kendilerinden sonra gelenler yararlandığı sürece onların amel defterine sevap yazılmaya devam edilir. Dedikten sonra bunu üç sınıfa ayırıyor Fahri Kainat Efendimiz. Bir, hayırlı evlat yetiştiren anne ve babalar. Öldükten sonra da çocuklarının yaptığı güzel işlerden, hayırlı eserlerden kazandığı sevaplar annelerinin, babalarının da amel defterine yazılır. Onlar ölmüş olsalar bile. Ne büyük müjde bu anneler babalar için. Evet, işte bizi yetiştirdi annelerimiz, babalarımız. Yani çok genç yaşında vefat etti benim babam ama annem yetiştirdi beni. Hem annelik yaptı hem babalık yaptı. Bugün bir şeyler söylemek için huzurunuza çıkıyorsam, biraz kitap okuma merakımız varsa, biraz kültüre düşkünlüğümüz varsa, işte annelerimizin, babalarımızın ama benim sadece annemin gayretidir. İnşallah onun da defterine, amel defterine sevaplar yazılıyordur. Bunlar sizin için de söz konusu. Hepimiz için. Ne güzel Allah bize böyle bir imkan vermiş. Onun için eser bırakmak, iyi evlat yetiştirmek ve eser bırakmak bizim üzerimize vecibe. İkincisi nedir? Anne babaların dışında yine insanların istifadesi için eser yaptıran kimseler, kadın erkek fark etmez. Eser deyince her şey içine girer. Yani bizim bir Süleymaniye Camisi gibi cami yaptırma imkanımız yok. Bir mescit yaptırırız, onu da yaptıramam efendim. Efendim yapılmakta olan bir mescide 100 bin lira bağışta bulunur, o da eserdir. 10 lira bulunsa o da eserdir.
Şu suyu buraya getiren arkadaş da bir sevap işlemiştir. Ben bu suyu içince o sevaptan hissesini alacak. Yani bırakılan eserin büyüğü küçüğü yoktur. Yeter ki iyi niyetle yapılmış, iyi niyetle ortaya konmuş olsun. Efendimizin ikinci müjdesi de bu. Evet, işte görüyorsunuz. Hazreti Mevlana Mesnevisini yazmış, 750 senedir okunuyor kardeşim. İmam-ı Gazali İhyasını, diğer eserlerini yazmış, 850 senedir okunuyor. Diğer bütün alimleri de bununla kıyaslayınız. Şu içinde bulunduğumuz şu güzide Osmanlı eserini, efendim işte bu Sıbyan Mektebi'ni yapanlardan Allah razı olsun. Bakın yüzyıllar sonra, epey zaman sonra burada böyle bir hizmet yapılıyor. Bunların hepsi eser. Bunların da amel defterlerine sevap yazılmaya devam ediyor. Demek ki tarih ve kültür itibariyle Osmanlı medeniyeti, ki Osmanlı medeniyeti demek açıkçası İslam medeniyeti demektir. Selçuklu medeniyeti demek İslam medeniyeti demektir. Beylikler medeniyeti demek İslam medeniyeti demektir. Bizi dilimizi bozarak bozdular. Şimdi medeniyet demiyorlar, uygarlık diyorlar. Uygarlık, aygırlık gibi bir laf. Efendim pek sevmedim. Efendim onun için sohbetlerimde sık sık vurgularım. Konuşurken bu güzel Türkçemizi telaffuz ederken mümkün olduğu kadar yabancı kelime kullanmayalım. Fransızca, İngilizce, Almanca istilası var. Hocam sen yabancı dile karşı mısın? Estağfurullah. Yabancı dile karşı olur muyum? Yine Efendimizin hadisi vardır. Düşmanlarınızın dilini öğreniniz ki onların şerrinden emin olasınız. Yabancı dil bilmek iyidir. Bir dil bilen bir insan, iki dil bilen iki insan, üç lisan bilen üç insan. Bunu çoğaltabiliriz. Ama önce ana dilimiz. Ana dilimiz bugün çok fakirleşti. Fuzuli gibi, Baki, Nedim gibi büyük Osmanlı şairleri divanlarını ve eserlerini 10, 15, 20 bin kelimeyle yazarken bugün ancak 300, 350, hatta daha aşağı 300, 250 kelimeyle konuşuyoruz. Konuşamıyoruz daha doğrusu, anlaşamıyoruz. Dilimiz bu hale geldi. Yani yerli kendi lisanımızı kullanalım demek istiyoruz. Ama bugün bir aşağılık duygusu vardır. Entel görünmek için veya başka sebeplerden dolayı efendim bu yabancı kelimelere fazla iltifat ediyoruz. Şöyle çıkarken, gezerken, dolaşırken sokakta, caddede bakınız. Yer isimleri, lokanta isimleri, müessese isimleri %50'si yabancı.
Hepimiz alıştık. Kullanıyoruz. Lasman diyoruz. Bunun Türkçesi yok mu ya? Evet, var. Beyanname diye bir söz var. Onun karşılığı olarak uydurukça bir kelime kullanılıyor. Var mı bilen? Çok meşhur bir kelime. Namık Kemal'in bir sözü var. Sert mizaçlı bir adamdır Namık Kemal. Bir şiirinde diyor ki, merkezi hake atsalar bizi, küreyi arzı patlatır çıkarız. Merkezi haki ne demek? Toprağın merkezi, yerin merkezi. Hepimiz fizik okuduk. Kimya okuduk. Yerin merkezi nere? Magma tabakası efendim. Evet. Yer küre. Yani karpuzun merkezi nere olur? Tam orta yeri. Yeryüzü düz değil ki. He. Ama hocam sen düzden misal ver derseniz hemen soruyu şöyle sorarım ben de. İstanbul'un merkezi nere? Yani ortası.
Şehzade Camii.
Ya bak 2 hafta derse geldin, her şeyi öğrendin.
Nasıl öğrenmişim hocam? Aynen öyle.
<laughs>
Hocam 10 seneden Arnavutlarla devam ediyorum. Bir şey öğrenemedim ki. 2 ders öğrenemedim.
Yok yok, öğreniyorsun. Sende malzeme çok. Kilerde çok malzeme var da mutfağa getirip yemek yapamıyorsun.
Hocam yavaş yavaş yapmaya başlayacağım.
Peki aheste çek kürekleri, mehtap uyanmasın.
Hocam şu merkezi hake atsalar bizi.
Küreyi arzı patlatır çıkarız. Namık Kemal. Yani bizi zulüm durduramaz. Bizi yolumuzdan kimse çeviremez. Bize kimse engel olamaz. Namık Kemal büyük şairdir. Evet. Efendim işte Abdülhamit sürmüş onu. İyi ki sürmüş. Peşinden de çok güzel maaş bağladı. Beni de sürseydi öyle Abdülhamit bir yere. Hakikaten bakınız, araştırınız, Abdülhamid'in sürgüne gönderdiklerinin hepsine maaş bağlamıştır.
Abi hocam Mithat Paşa'ya bağladıktan sonra o kadar şey.
Bağlaması da olurdu ona.
Hocam kabrini de yaptırıyor galiba.
Neyse.
Abdülhamit Han tarafından yaptırılıyor kabri de.
Nasıl?
Abdülhamit Han tarafından kabri de yaptırılıyor zannediyorum.
Tam anlayamadım.
Kabri de Abdülhamit tarafından yaptırılıyor zannediyorum diyor.
Namık Kemal'in. Tabii tabii. Nerede kabri?
Gelibolu Bolayır.
Bolayır'da. Evet, evet. Ali Ekrem Bey Bolayır'ın babası Namık Kemal. Abdülhamit Han'ın kabrini yaptırdığı bir kıymetli zat, bir büyük değerli insan da Muallim Naci'dir. Zaten Abdülhamid'in sarayında kitapçı başıydı Muallim Naci. 47 yaşında vefat ettiği zaman Abdülhamid hemen onu 2. Mahmud Türbesi'nin yanındaki hazireye masraflarını Cibi Hümayun'dan, yani kesesinden ödemek şartıyla demeyelim, kesesinden ödeyerek kabrini yaptırdı. Yani bugün 2. Mahmud'un, Abdülaziz Han'ın, Sultan II. Abdülhamid'in yattığı türbeye türbe diyoruz. Ne demek hocam türbeye türbe diyoruz? O semtin ismi de türbedir. Türbe şubesi derler mesela.
Orada üç padişah yatıyor. Yanında da hazire var. Hazirede bir hayli Osmanlı paşası yatıyor. Yanı sıra alimler, şairler var. Hiç duymamışsınızdır belki. Orada mesela Sırrı Paşa diye büyük bir Osmanlı paşası yatıyor. Sırrı Paşa. Ankara, Diyarbakır, Harput ve daha bir iki vilayetimizde valilik yapmış. Alim bir paşadır Sırrı Paşa. Ve Kur'an-ı Kerim'in bazı surelerini tefsir etmiştir. Mesela Yusuf suresini 3 cilt halinde tefsir etmiştir Sırrı Paşa. İsmi de Ahsenül Kasas.
Ahsenül Kasas.
En güzel sure, kıssa.
Kıssaların en güzeli
Ahsen en güzel, kıssaların en güzeli. Hakikaten de Yusuf suresi.
Kur'an'i bir tabir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf kıssası için o şekilde buyuruyor.
Öyle tabi en güzel, haşa bütün ayetler, sureler güzel. Ama orada Hazreti Yusuf'un hayatı anlatıldığı için efendim o isim verilmiş.
Allah-u Teala
Biliyorsunuz.
ibretler de çok değil mi hocam?
Hı?
Hikayede ibretler çok.
İbretler de çok tabi.
Ders alınacak.
Efendim Ahsenül Kasas bu türlü eserler yazmıştır Sırrı Paşa ve bir alim için genç denilecek bir yaşta 52 yaşında vefat etmiştir. Vefatında işte Abdülhamit Türbesi'nin yanı başındaki hazireye defnedildi. Oraya gidip kabrini ziyaret edebilirsiniz. Kabir taşında hayat hikayesi var kısaca. Onun yanında Osmanlı'nın son devrinde yetişen, bir ara sadrazamlık da yapan, İttihatçılar devrinde sadrazamlık yaptığı halde İttihatçılar gibi düşünmeyen, hatta İslamlaşmak diye bir de güzel eser yazan Said Halim Paşa vardır. Çok önemli bir adam. Çok önemli bir Osmanlı mütefekkiri ve siyaset adamı. Gençlerin bunları bilmeleri lazım. O hazirede daha böyle çok zat var işte. Efendim bir misal olarak anlatıyorum. O sonradan geldi zannedersem 1961'de kemiklere getirildi. Evet, Şeyh Bedrettin de orada.